Hadi beyler, ne seyrediyorsunuz ya? Kime söylüyorsun?
Şanlıurfa Bozova Karayolu'nun 30. kilometresinde adeta can pazarı yaşandı. Fabrikaya işçi taşıyan minibüs devrildi, bilanço ağır oldu. Direksiyon hakimiyetini kaybeden İsmail İnal'ın kullandığı minibüs şarampole devrildi. Kazada 6 kişi yaşamını yitirdi, 11 kişi yaralandı.
Yardım edin böyle elden ele yardım edin.
Sabah saatlerinde meydana gelen kaza yerine çok sayıda sağlık ekibi gönderildi. Ancak 6 kişi için artık çok geçti. Yaralılar çevre hastanelere kaldırıldı.